İle ilgili yapacağımız basın açıklamasına hoş geldiniz. Öncelikle Antep'te gerçekleşen e, trafik kazası ile ilgili on beş e, vatandaşımızın e, vefat etmiş olması, yirmi iki vatandaşımızın da yaralanmış olmasından dolayı duyduğumuz üzüntüyü e, sizlerle paylaşmak istiyoruz. Güç Birliği Partisi Yüksek Haysiyet Divanı ve M Y K üyesi Ahmet İmrek olarak partim adına tüm kamuoyuna duyurumuzdur. Bugün bu meydanda bu kadar önemli ve hassas bir konuda tepkimize ortak olmak adına yanımızda yer alan siyasi parti, il ilçe başkanları, sivil toplum kuruluşları, kanaat önderlerine e, ve burada bizimle beraber olan duyarlı vatandaşlarımıza e, teşekkür ediyor, hoş geldiniz diyorum. iki bin on bir yılında komşu ülke Suriye'de bilinçli bir şekilde çıkartılan iç savaş sonrası hiçbir ülkenin tarihinde daha kanlı ve zulmün gerçekleştiği savaşlara rağmen bu kadar mülteci akınının eşine rastlanmadığı büyük kitlesel güç olan mülteci, mülteci akını aslında hiçbir tarih kitabının da yazmadığı on altı Mayıs bin dokuz yüz on altı yılında doğrudan Osmanlı Devleti'ni ve Osmanlı Devleti'nin himayesindeki toprakları ilgilendiren Avrupa'nın büyük devletleri, emperyalist güçleri İngiltere, Fransa ve Rusya arasında imzalanan Sykes-Picot Antlaşması ve onun uzantısı olarak da Büyük Orta Doğu Projesi'nin devamı olan böl yönet stratejisiyle Türkiye'nin demografik, kültürel, sosyal ve ahlaki bozuklukla etnik, din, siyasi, mezhepsel çatışmalar ile yapamadıklarını büyük kitlesel mülteci akınlarıyla yapmak, e, mülteci akınlarıyla e, yapmaya gayret ettiler. Türk kimliğinin yok edilmesi, Türk milliyetçiliğinin sistematik olarak bertaraf edilmesi amacıyla bu bölgede faaliyet gösteren güçlerin Türklüğü ve Türk milliyetçiliğini ayaklarımın altına aldım diyen siyasi iradenin desteğiyle ülkemizde yer alan, ülkemize sınırları yok saymış bir şekilde ülkemize giren, bugün sayısı on milyonu bulan mültecilerimizin bizim toplumumuzun demografik, kültürel, sosyal, ahlaki ve ekonomik değerlerini yerle bir eden ve hatta geçtiğimiz günlerde Azez bölgesinde Hadlerini aşarak kendilerine baktığımız bu toplum bizim bayrağımızı yakma cüretinde bulunmuş. Gaziantep'te e, her ne hangi yetkiyle görev yaptığı bilinmeyen birkaç avukatın Türk toplumuna karşı Suriyelileri birleşme çağrısı yapması ve gidecekse bu topraklarda Türkler gidecektir demesi büyük bir üzüntü yaratmıştır. Biz başta bayrağımızı yakan bu soysuzlara, Türk milletine karşı birleşme çağrısı yapan bu avukatları ve Türk milletinin haddini ve sabrını zorlayan kitlesel güç odaklarının desteğiyle ülkemize yayılmacı bir politika sergileyen Suriyeli göçmenleri nefret ve esefle kınıyoruz. Buna destek veren yönetimi de kınıyoruz. Bugün biz topraklarımızda bunlar bizim sadece misafirlerimiz. Gelip geçici ama ne hikmetse bunlara doğumdan sonra verilen veyahut da farklı yönlerle verilen e, vatandaşlıkla e, bunlar bizim zenginliğimiz olarak gösterilmekte. Biz de Güç Birliği Partisi ve duyarlı vatandaşlar olarak diyoruz ki onlar sadece bizim misafirimiz, kardeşimiz değildir. Bizim kardeşimiz sadece Türklerdir. Türkiye Devleti'nin sınırları içerisinde, Misak-ı Milli sınırları içerisinde yaşayan Türk milletidir. Sonuç olarak Türkiye'nin refaha, huzura ve mutluluğa erişmesi adına bu mültecilerin misafirlik süresinin artık dolduğu kanaatindeyiz. Bir an önce sistematik olarak başta Suriyeliler olmak üzere ve Türkiye'ye gelişinin amacı belli olmayan on sekiz otuz yaş arasındaki Afganlıların tekrar ülkelerine dediğim gibi periyodik olarak e, gönderilmelerinin sağlanması, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının refah, huzur ve güveninin sağlanması bizim için çok elzemdir. Güç Birliği Partisi Genel Başkanı adına, Güç Birliği Partisi Genel Başkanı Ali Karnap adına, Yüksek Haysiyet Divan Başkanı Ahmet İmrek olarak buraya katılan, bizimle beraber olan bütün e, sivil toplum kuruluşları, sivil parti temsilcilerine ve vatandaşlara.